Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Call of Duty Ghosts PlayStation dört için kutu açılımı yapacağım. İşte bu gördüğünüz gibi Call of Duty Ghost, yani Call of Duty'nin en iyilerinden bir tanesi. Tabi Advanced Warfare çıktı. E, arkada A Changed World, Revamped Multiplayer and All New Squads Mode. Yeni modlar falan diyor işte. Dünyanın değişimi diyor. The best selling first person action franchise of all time. Franchise ne demek onu bilmiyorum ama e, en iyi satan first person oyunu gibi bir şey diyor. Activision zaten onu bilmeyen yoktur. Infinity Ward, e, Raven, Neversoft, Havok, e, Dolby var. E, bir dakika netleştireyim. bir ve iki e, kişi arası oynanabiliyor multiplayer. E, dünyadan kişi ile yani ona nasıl diyeyim, online e, iki ile on sekiz kişi arası. En az kırk dokuz gigabayt boş alanınız olması lazım bu oyunu indirebilmeniz için. DualShock dördün titremesi çoğu oyununda var zaten. yedi yüz yirmi p, bin seksen p ve pardon, yedi yüz yirmi p, yüz seksen i, bin seksen i, bin seksen p söyleyemedim. Ee, bu kadar iyi çekim yapabiliyorsunuz ve Remote Play supported, yani P S Vita. Evet, işte burada gördüğünüz gibi. Şimdi içini açalım kutunun. Açıyorum. Call of Duty Ghost. İşte burada yazıyor bilmem bir şey. Call of Duty Ghost Season Pass. İçinde de bir şeyler yazıyor işte. Bunu direkt. İşte bu da bildiğimiz kutusu. Ee, bir dakika. Şimdi bir şey daha göstereceğim size. Şu içindeki ne çıkarttık. Evet, işte dış görünüşü böyle. Çift taraflı. Bu içinde de neler yazıyor hiçbirini anlamadım gerçekten. O yüzden söyleyemeyeceğim. Ve boş boşuna bunu okuyamam. Ben kitap okumayan insanım. Bunu da boş ver. Geldik baş başa. C D'nin incelemesine bakalım. Arkası bildiğiniz C D. Önde Call of Duty Ghost yazıyor. Sony. And şurada bir şeyler yazıyor. Şimdi okuyacağım. Okuyamayacağım. Netleşmiyor çünkü. For home use only. Sadece evde kullanın diyor. Başka nerede kullanacağımızı anlamadım. Sokak ortasında zaten şey yapamayız. PlayStation dört sistemli yazıyor. Zaten bunu biliyoruz. Bakın burada. Ana burada yazmıyordu. Ay, attım neyse onu. PlayStation dört için olduğunu biliyoruz zaten. Sadece PlayStation dörtte yazmana gerek yoktu.
Sony yazıyor. Onu biz de biliyoruz. on sekiz yaş ve üstü mü diyor, ne diyor? on altı da yazıyor, on sekiz de yazıyor. Anlamadım olayı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.